Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf uzunluk ölçme konusu ile ilgili problemler çözeceğiz. Soru 1. 97 metrelik bir telin önce 34, sonra 42 metresi satıldı. Kalan tel kaç metredir? Sevgili çocuklar, öncelikle problemimizi bir anlayalım. Ne diyor? Bakın, 97 metrelik bir telin diyor. Şimdi şöyle bir tel düşünelim sevgili çocuklar. Bu telin uzunluğu ne kadarmış? 97 metre. Bu telin diyor bakın önce 34. Bakın şöyle düşünelim. Şu kadarlık kısmı 34 olsun. Sonra 42 metresi, bakın şu kadarı da şöyle yapalım, 42 metre olsun. Kalan tel diyor kaç metredir diyor. Şimdi sevgili çocuklar, bu problemi çözebilmek için önce satılan telin toplam uzunluğunu bulmamız lazım. Bunun için de önce satılan telin uzunluğu ile daha sonra satılan telin uzunluğunu toplamamız lazım. 4, 2 daha 6, 3, 4 daha 7. Evet sevgili çocuklar, toplam satılan telin uzunluğu kaç metredir? 76 metre. İkinci olarak ne yapmamız lazım sevgili çocuklar? 97 metrelik telden satılan uzunluk miktarını yani 76 metreyi çıkaralım. 7'den 6 çıktı 1, 9'dan 7 çıktı 2. Evet sevgili çocuklar, 97 metrelik bir telin önce 34 sonra 42 metresi satılırsa geriye 21 metre tel kalır. Soru 2. Kalemimin boyu 3 silgimin boyuna eşittir. Silgimin uzunluğu 4 cm olduğuna göre kalemimin uzunluğu kaç santimetredir? Sevgili çocuklar, öncelikle problemi anlayalım. Bakın kalemimin boyu diyor 3 tane silgimin boyuna eşittir diyor. Sevgili çocuklar bakın şöyle düşünelim. Bakın bu bir kalem olsun şöyle. Tamam mı? Bakın. Bu kalemin boyu sevgili çocuklar bakın 3 tane silginin boyuna eşitmiş. Bu silgilerin sevgili çocuklar bir tanesinin uzunluğu 4 santimetreymiş. Bir tanesinin uzunluğu 4 santimetre ise kalemin uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulmamızı istiyor. Sevgili çocuklar, burada kalemin uzunluğunu bulabilmek için ne yapmamız lazım? Ya 3 tane silginin uzunluğunu toplamamız lazım. O da 12 santimetre eder. Ya da 4 çarpı 3 diyerekten 3 çizginin boyuna eşit olduğu için 4 kere 3 12 santimetre diyerek uzunluğu bulabiliriz. Soru 3. 16 metre ipi 4 eş parçaya bölersem her bir parçanın uzunluğu kaç santimetre olur? Sevgili çocuklar, öncelikle problemimizi anlayalım. 16 metre ipi diyor bakın. Şöyle düşünelim. Bu ipimizin uzunluğu 16 metre olsun. Bu 16 metre ipi 4 eş parçaya bölersem diyor. Bakın şöyle 4 eş parçaya bölersem her bir parçanın uzunluğu, dikkat edin bakın kaç santimetre olur diyor. Metre demiyor bakın. Şimdi öncelikle sevgili çocuklar ne yapmamız lazım? 16 metre ipi 4 eş parçaya böleceği için 16'yı 4'e bölmemiz lazım. 16'nın içinde 4 kaç kere vardır sevgili çocuklar? 4 kere vardır. 4 kere 4 16. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Evet sevgili çocuklar bakın 16 metre ipi 4 eş parçaya bölersek her bir parçanın uzunluğu 4 metre olur. Ama sevgili çocuklar bizden sonucu santimetre olarak istiyor. Şimdi sevgili çocuklar 4 metrenin kaç santimetre uzunlukta olduğunu bulmak için ne yapmamız lazım? Bakın 4 metrenin içinde kaç tane 1 metre vardır? 1, 2, 3, 4. Bakın 4 tane 1 metre vardır. 1 metrede sevgili çocuklar 100'e eşit olduğuna göre 100 santimetreye ne yapar sevgili çocuklar? Bakın 100, 200, 300, 400 toplam 400 santimetre eder. Soru 4. Metresi 3 lira olan kumaştan 5 metre alan babam satıcıya 20 lira verdi. Babam kaç lira para üstü almalıdır? Sevgili çocuklar öncelikle problemimizi anlayalım. Ne diyor bakın. Metresi 3 lira olan diyor. Bakın 1 metresi kaç liraymış sevgili çocuklar? 3 lira. Peki kaç metre almış babam? 5 metre almış. Peki bunun için satıcıya kaç lira vermiş? 20 lira vermiş. Peki bizden ne istiyor? Kaç lira para üstü almalıdır? Onu bulmamızı istiyor. Sevgili çocuklar, öncelikle problemi çözmek için biz kumaşın kaç lira tuttuğunu bulmamız lazım. Şimdi metresi 3 lira ise ve babam da 5 lira aldıysa, 5 metre aldıysa sevgili çocuklar 3 kere 5 ne yapar? 15 TL yapar. Yani babam bu kumaş için satıcıya 15 TL para vermelidir. Peki babam kaç TL verdi? 20 TL.
Kumaşın parası ne kadar? 15 TL. 20'den 15'i çıkartalım sevgili çocuklar. 0'dan 5 çıkmaz. Onlar basamağına gittik. Bir onluk bozduk. 10'dan 5 çıktı 5. 1'den 1 çıktı 0. Evet sevgili çocuklar. Babam satıcıdan 5 TL para üstü almalıdır. Soru 5. Abimin bir karışı 18, benim bir karışım ise 14 santimetredir. Abimin karışı benim karışımdan kaç santimetre uzundur? Sevgili çocuklar, öncelikle problemimizi anlayalım. Ne diyor? Abimin diyor bir karışı 18 santimetre. Bakın. Abinin bir karışı ne kadarmış? 18 santimetre. Benim bir karışım ise diyor, bakın. Benim bir karışım ise 14 santimetredir diyor. Peki bizden neyi bulmamızı istiyor? Abimin karışı diyor benim karışımdan kaç santimetre daha uzundur? Onu bulmamızı istiyor. Sevgili çocuklar, bu problemi çözebilmek için abinin karışının uzunluğundan benim karışımın uzunluğunu çıkarmam lazım. 8'den 4 çıktı 4, 1'den 1 çıktı 0. Evet sevgili çocuklar, abinin karışı benim karışımdan 4 santimetre daha uzundur. Soru 6. Ablam 14 metre kırmızı, kırmızı kurdeleden 5 metre kısa beyaz kurdele aldı. Ablam toplam kaç metre kurdele aldı? Sevgili çocuklar, öncelikle problemimizi bir anlayalım. Ne diyor? Ablam diyor bakın 14 metre kırmızı kurdele diyor bakın. Kaç metre kırmızı kurdele almış? 14 metre. Peki ne kadar beyaz kurdele almış? Dikkat edin bakın. Kırmızı kurdeleden 5 metre kısa. Bakın beyaz kurdele ne kadar almış? Kırmızı kurdeleden 5 metre kısa. Peki bizden ne istiyor? Ablam diyor toplam kaç metre kurdele aldı diyor. Şimdi problemi çözmek için öncelikle sevgili çocuklar, ablam kaç metre beyaz kurdele almıştır? Bakın kaç metre beyaz kurdele aldığını bulmak için ne yapmamız lazım? Bakın kırmızı kurdeleden 5 metre daha kısa dediği için 14'ten 5'i çıkartacağız. 14 eksi 5 de ne yapar sevgili çocuklar? 9 metre yapar. Yani bu 9 metre sevgili çocuklar beyaz kurdelenin miktarıdır. Şimdi problemin sonucuna geçebiliriz. Onun için de ne yaparız sevgili çocuklar? Bakın toplam miktarı istediği için şimdi 14 metre kırmızı kurdele aldı. 9 metre de beyaz kurdele aldı. Hemen toplayalım. 4, 9 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 1 daha 2. Evet sevgili çocuklar, ablam toplam 23 metre kurdele almıştır. Soru 7.
90 metre yolun önce 30, sonra 45 metresini yürüdüm. Geriye yürünecek kaç metre yolum kaldı? Sevgili çocuklar, öncelikle problemimizi anlayalım. Ne diyor? 90 metre yolun diyor. Önce 30. Bakın yolun uzunluğu ne kadarmış? 90 metre. Önce kaç metresini yürümüş? 30 metre. Sonra diyor 45 metresini yürüdüm diyor. Peki bizden neyi istiyor? Geriye yürünecek kaç metre yol kaldı onu bulmamızı istiyor. Şimdi sevgili çocuklar, problemi çözmek için öncelikle yürünen yolun uzunluğunu bulmamız lazım. Bakın önce 30 metre yürümüş, sonra 45 metre yürümüş. İkisini hemen toplayalım. 0, 5 daha 5, 3, 4 daha 7. Evet sevgili çocuklar, önce ve sonra yürünen yolun uzunluğunu topladığımızda ne yapar? 75 metre yapar. Şimdi geriye yürünecek kaç metre yolun kaldığını bulmak için ne yapmamız lazım? Yolun toplam uzunluğundan yani 90 metreden yürünen kısmı yani 75 metreyi çıkarmamız lazım. Hemen çıkaralım. 0'dan 5 çıkmaz. Onlar basamağına gider. Bir onluk bozarız. 10'dan 5 çıktı. 5. 8'den 7 çıktı. 1. Evet sevgili çocuklar, geriye yürünecek 15 metre yol kalmıştır. Soru 8. Her biri 5 metre uzunluğundaki 6 ipi uç uca eklediğimizde yeni oluşan uzunluk kaç metredir? Sevgili çocuklar, öncelikle problemimizi anlayalım. Bakın ne diyor? Her biri diyor 5 metre uzunluğundaki 6 ipi diyor. Şimdi şöyle düşünelim bakın. 6 metre uzun, 5 metre uzunluğunda bir ip var. 6 tane ip var. Bu 6 tane ipi ne yapıyoruz sevgili çocuklar? Uç uça eklersek diyor, yeni oluşan uzunluk kaç metredir onu bulmamızı istiyor. Şimdi sevgili çocuklar bakın 6 metre, 6 metre, özür dilerim 5 metre, 5 metre, 5 metre, 5 metre, 5 metre. Bakın 5, 10, 15, 20, 25, 30. Bakın tek tek böyle toplayarak da oluşacak yeni uzunluğu bulabiliriz. Veya 5 çarpı 6 tane ip olduğu için 5 çarpı 6 30 metre diyerek de kısa yoldan yeni oluşacak uzunluğu bulabiliriz. Soru 9. Her yıl 7 santimetre büyüyen bir çiçek 6 yıl sonunda kaç santimetre büyümüş olur? Sevgili çocuklar, öncelikle problemi bir anlayalım. Ne diyor bakın. Her yıl diyor 7 santimetre büyüyen bir çiçek. Bakın bir yılda ne kadar büyüyormuş bu çiçek? 7 santimetre. Peki bizden ne istiyor? 6 yıl sonunda bakın. 6 yıl sonunda kaç santimetre büyümüş olur? Onu bulmamızı istiyor. Şimdi sevgili çocuklar bakın bu problemi çözmek için bir yılda 7 santim büyüdüğü için ve 6 yıl sonunda da kaç santimetre uzadığını bulmamızı istediği için 7 ile 6'yı çarparız. 7 kere 6 ne yapar sevgili çocuklar? 42 yapar. Yani bu çiçek 7 yıl sonu 6 yıl sonunda 42 santimetre büyümüş olur. Soru 10. Kısa kenarı 21 santimetre olan tahtanın uzun kenarı kısa kenarından 13 santimetre daha uzundur. Tahtanın uzun kenarı kaç santimetredir? Sevgili çocuklar öncelikle problemimizi bir anlayalım. Ne diyor? Bakın kısa kenarı diyor 21 santimetre olan şöyle bir tahtamız olsun sevgili çocuklar. Bakın bu bizim tahtamız. Bu tahtamızın kısa kenarı, bakın şurası kısa kenar. Bakın buralar kısa kenar. Bu kısa kenarın uzunluğu ne kadarmış? 21 santimetre. Peki uzun kenar sevgili çocuklar, uzun kenar ne kadar? Kısa kenardan 13 santimetre daha uzun. Yani 21 santimetreden 13 santimetre daha uzun. Buna göre diyor tahtanın uzun kenarı kaç santimetredir onu bulmamızı istiyor. Şimdi sevgili çocuklar uzun kenarı bulmak için ne yapmamız lazım? Bakın kısa kenardan 13 santimetre daha uzun dediği için 21 ile 13'ü toplamamız lazım. 1, 3 daha 4, 2, 1 daha 3. Evet sevgili çocuklar bu tahtanın uzun kenarı 34 santimetredir. Evet sevgili çocuklar konumuzu burada bitirdik. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Sevgili çocuklar ilkokul alt tire derslerim Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.